Rabbim, görüyorsun değil mi? İşsiz kalınca herkesin soytarısı oldum. Evimizde bile sözümüz geçmez oldu. Ha, ne demişler? Çalışan iğne parlar, çalışmayan pas tutar demiş.
Gördün mü Ramiz Efendi'nin gücünü?
Gördüm gördüm.
Çok yakışmıştır kıyafetler Ramiz Efendi.
Ne giysem yakışır bana.
Bu üzerindeki acayip şey de nedir Ramiz Efendi?
Beğenemedin mi?
Deli misin be adam?
Sensin deli, küpeli deli.
Ramiz Efendi.
Efendim. Deli dedi bana. Ben deli miyim? Bu deli kıyafeti mi? Söyle bana.
Yok, yok, yok. Gayet normal bir kıyafettir.
Sen benimle dalga mı geçey?
Normal bir kıyafettir. Sinirlenmiyorsun. Normal bir kıyafettir.
Ha.
Da, niçin böyle giyindin?
Şimdi bu Paşa Ogli Paşa bize yüz tane asker kıyafeti ısmarlamış idi.
Ha.
Bilirsin.
Ha, bileyim, bileyim.
Ha. Vazgeçti almadı. Paşa Ogli Paşa. Borç biriydi bin oldu. Ben de baktım baktım bu kıyafetlere. Madem bir işe yaramaylar dedim. E ben de işsizim. Hiçbir işe yaramayayım. E, geçirdim üstüme böyle. <laughs> Ne demişler? İki çıplak bir amama yakışır.
Ee, sorması ayıp. Ee, neden bu tüyü diktin yani? Neden taktın bunu?
Bunları mı? Ha. Ha. E, Fatma kondur dedi, ben de kondurdum.
Heh, anlayayım.
Ha.
Anlayayım. Aslında hiç fena olmamış, güzel duruyor.
Ha. Güzel.
Güzel güzel.
Ha.
Şunu bir çıkar bir de ben deneyeyim.
Anlamadım.
Çıkar değil, bir de ben deneyeyim.
Sen.
He. Hadi.
Tut. Bir bakalım. Ha. Dur, dur şöyle. Ha.
Oldu mu?
Ha. Dün, dün, dün şöyle bakalım. Ha. Kapat yüzünü.
Oldu mu?
Cabbar Efendi.
He.
Sana da yakıştı be.
<laughs> Sağ olasın.
Ha.
Ee, Ramiz Efendi diyeyim ki bunu bana satasın.
Senin olsun be. Bende çok var.
Yok yok. Veren parasını satın alam ben bunu.
Yok yok. Ben sana hediye edem.
Ya satın alam diyeyim adam.
Satılık değildir.
Yahu keyfimin kayası mısın? İsteyin verin parasını alayım bunu.
Cabbar Efendi, senin olsun dedim. Tavuk ha.
Dur.
Ya.
Bir dakika Ramiz Efendi.
Ya, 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 ya istemem.
Bir dakika.
Sende kalsın.
Sana diyeyim on akçe bunun için.
E, öyleyse ben senin hatırını kırmayayım be.
On akçe.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
Haydi selametle.
Selametle. Yakıştı be.
<laughs> Sağ ol. Eyvallah.
Haydi bakalım. Güle güle giy.
Sağ olasın.
Ha.
Ellerine sağlık.
Ha.
Hadi.
Haydi afiyet olsun haydi. Haydi. Oo, Ramiz Efendi ne oldu, geldin mi?
Geldim Fatma. Geldim.
Hoş geldin baba.
Hoş bulduk Vahide.
Hani söz vermiş idin gelmeyecek idin.
Onu ben laf olsun söyledim.
Öyle mi?
Öyle öyle. Ya, karnım çok aç. Fatma ne var yiyelim?
Çeşit çeşit pide, etli dolma, karnıyarık, İmam bayıldı, bulgur pilavı, ee, sütlü aş, muhallebi. Hangisini istersin başlayasın peşin? Söyle.
Fatma.
Aa, soğanlı tarhana çorbası. Aa, ama onu sormayım içer misin? Ben kaşık getirem. Otur.
E, Dinçan.
E, kaynanamın oğlusun, onun için bilim ki içmezsin.
E, ben yarın dedim içmeyeceğim. Bugün içerim.
Yok yok yok. Bugün de içmezsin. Hem soğanlı hem domatesli nasıl içersin? Pis.
Al babiş.
Durun bakalım, durun bakalım. Babanız kabahatli, durun.
E, Zarife nerede? Namık nerede?
Namık daha gelmedi.
Zarife ablam odasında.
Ha, odasında.
Nerede senin tüylü urban?
Ben onu sattım.
Sattın mı?
Sattım. On akçeye.
İyi o vakit çorba iç. Haydi. Koş kap getir hadi. Al sen buradan başla. Al kokacığım al.
Sağ olasın.
On akçe mi dedin? Kime sattın?
On akçe.